Ayrıca en az onun kadar ineksin.
Ben buradayım ve dediklerini duyuyorum canım.
Berra'cığım sen de gel bakalım. Al benim başarılı kızım.
Heyecanlandım şu an. İşte bu.
Ortalaman kaç?
Son ana kadar söylemeyeceğim canım. Çünkü malum karnenin başına bir şey gelebiliyor. Ayrıca karnemi şimdi bu gördüğün kasanın içine koyuyorum. Ve kilitliyorum. Buradaki kimseye de güvenmiyorum.
Berra biraz abartmadın mı?
Hayır.
Bu da senin Sıddıkçım, al bakalım.
Sağ olun hocam. Oo güzel güzel. Ne yapmışsın? Takdir almışım baba. Ortalamam 86. Bu yaz basketbola gitmeyeceksin.
Ama takdir aldım, daha ne olsun?
Yetersiz, sen adam olmazsın. Sınav falan yaklaşıyor, hala aldığın notlara bak.
Berkcan, hayret. Belge alabilmişsin bu dönem.
Oha! Teşekkür almışım, sağ olun hocam. Çok iyi.
Ne kadar iyi?
Ortalamam 79.
Ay ben de bir şey sandım.
Ne ya? Yükselttim işte. Geçen dönem düz geçmiştim.
Aa, tebrik ederim Berkcan.
Tebrik ederim oğlum.
Mineciğim bu da senin.
Teşekkürler hocam. Aa, takdir.
Aa, kız Mine yine iyisin. Eğer takdir alamasaydın seneye seni okutmazdım ona göre.
Ne? Anne saçmalama, hangi devirdeyiz?
Ben öyle devir mevir anlamam.
Anneciğim susar mısın ya? Daha fazla rezil etme bizi. Al biraz karneme bak sen.
Evet Sudenaz'cığım, bu da senin.
Ay benim kızım karne alıyor şimdi.
Bakayım.
Bakın Sudenaz, buraya da bak, buraya da alırken. Cheese.
Kaçmış Sudenaz'cığım?
Önce sen söyle.
3 deyince. 1, 2, 3.
2, 3.
Söylemedin.
Sen de söylemedin.
Çünkü senin söylemeyeceğini biliyordum.
Ben de öyle. İşte tam da bu yüzden senden önce davrandım ve karneyi kasadan aldım.
Bunu yapacağını biliyordum. O yüzden sahte olanı kasanın içine, gerçek olanı ise kasanın gizli bölmesine koymuştum.
Ben de bunu yapacağını biliyordum. O yüzden kasanın anahtarını arakladım.
Ben de bunu yapacağını biliyordum. Bu yüzden elindeki anahtar sahte olan, bu ise gerçeği.
Ne? Ben de bunu biliyordum. Bu yüzden kasayı alıp asla bulamayacağım bir yere gömdüm.
Ben de bunu yapacağını biliyordum. O yüzden üzerine bir çip yerleştirdim ve nereye gittiğini kontrol ettim. Ve kasa şu anda burada.
Ben de bunu yapacağını biliyordum. Bu yüzden yanıma birazcık benzin getirdim.
Ne yapıyorsunuz?
Aa, ne oluyor çocuklar?
Durun, ne yapıyorsunuz ayol böyle?
Ben de bunu yapacağını biliyordum. O yüzden yanıma yangın tüpü getirdim.
Ay!
Oh! <coughs> Karneme geldi.
Serhan ne yaptın ya? Geberteceğim seni.
Bu uzun zaman sonra aldığım tek belgemdi.
Yeter! Kesin sesinizi artık ya. Sizin bu saçmalıklarınız çok oldu artık. Okul bittikten sonra 15 gün boyunca tekrardan okula gelip burada etüt yapacaksınız.
Ne? Ama hocam biz Hawaii'ye gidecektik.
Kusura bakmayın ama kızınız çok ileri gitti artık. Ya 15 gün boyunca burada kalacaklar ya da hepsini disipline göndermem gerekecek. Seçim sizin.
Hocam hayır ya. Bakın böyle giderse annem beni okutmaz. Ceza falan vermeyin.
Susun! Velilerimiz var diye sizi doğru dürüst azarlayamıyorum. Bir dahaki dönem göreceksiniz. Her neyse, listemden artık sınıf üçüncüsünü okuma zamanımız geldi. Üçüncüyü okuyorum.
Üçüncümüz, sınıfımızın üçüncüsü ve sınıfımızın üçüncüsü
Sudenaz.
Berra.
Bartu. Geç bakalım oğlum.
Ne? Üçüncü mü? Ben gidiyorum. Lanet pislikler.
Güle güle canım, güle güle. İkincimizi açıklıyorum. İkincimiz, ikincimiz ve ikincimiz
Burada herkes kendini düşünüyor. Ben gidiyorum.
Mine. Kızım gelebilirsin.
Gerçekten mi?
Helal kız sana. Helal olsun Mine'me. Köylü kızı falan dersiniz işte ama böyle hepinizi çatır çutur geçer. Ah, bunun üstüne bir halay lazım.
Anneciğim sakin olur musun lütfen? Rezil oluyoruz.
Ve birincimiz
Ben.
Berra.
Ne? Yes! Birinci oldum. Tebrik ederim Berra.
Ah, bir dakika.
Karnemi almazsam olmaz. Gördün mü? Yine birinci olamamışım. Bayılacağım galiba. Gerçekten bayılacağım.
Ama asla bu pis yere şu anda bayılamam. Saçımın bir teli bile hepinizden daha kıymetli. Aa, Sude Naz.
Aa, birisi bayıldı mı Mine?
Ah.
Dur dur gitme. Önce bir fotoğraf çekilelim.
Poz verin kızlar. Okulun sayfasına atacağız bunu.
Peki verelim madem. Şimdi gidiyorum çünkü kızın ihtiyacı vardır.
Ayıldıktan sonra o Berra denen cadının saçını başını yolacağım.
Berra kızım hadi gel biz gidelim. Vallahi bu kız manyak. Uyanınca bizi paralar burada. Hadi.
Bana bakın hanımefendi. Ne biçim konuşuyorsunuz siz benim kızımla?
Hanımefendi sizle muhatap olmuyorum. Hadi Berra.
Tekrar merhaba Kenze ekibi. Size en yakın zamanda
Sus artık.
Ah, Sude Naz, canım gönlüm uyan hadi uyan, bak sana Pandora aldım.
Pandora mı?
Oo, ama sadece bununla yetinemem.
Ay bu kadar numara yapanı da ilk defa görüyorum. Hepiniz kandınız.
Arkadaşlar onu bunu bırakın da Berkcan nerede?
Şuraya bakın, dışarıda tek başına oturuyor. Bence yanına gitmeliyiz hadi. Nereye?
İstediğim ilgiyi alamadım ve Berkcan şu an bütün ilgiyi benden çaldı.
Seni dönüşte mutlaka alacağım canım, tamam mı? Berkcan bekle.
Berkcan ne oldu sana?
Yok bir şey.
Sanırım karnene zarar geldi diye üzüldün ama tekrar bastırırız, sorun yok.
Sorun var. Ama siz hep yokmuş gibi davranıyorsunuz. Hiç kimse beni ve duygularımı düşünmüyor. Üstüme yangın tüpünü döküp karnemi yırtsanız da hiçbir şey olmamış gibi davranabiliyorsunuz.
Üzgünüz gerçekten.
Susun ve sadece hislerimi dinleyin.
Kenarda oturan ben, dışlanmışların yanındayken sessiz çocuğu oynardım, yanlışlardan korkardım. Zaman aldı birçok şey, hayatım elimde değildi ki. Her kafadan ses Geldi ne
Bir şey söyleyeceğim. Ay bu şarkı birazcık bayık mı sanki? Yani aşkını ben onayı açsak. Sus Sudenaz.
Ya sus Sudenaz.
Sudenaz. Abi ne dedim sanki?
Arkadaşlar videoya en az 250 bin beğeni atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın.
Ay yuh ya, şu an sırası mı?
Ya cidden arkadaş, çocuk şu an burada mutsuz mutsuz.
Dağılın ya.
Nereye gidiyorsunuz ya?